Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Fenerbahçe, Paribu'da Fenerbahçe Token'ın ön satışına katılacaktık. Malum saat 9 demişlerdi fakat bu ertelendi. Saat 11 dediler. Canlı yayında açıklanacak dediler. Şu anda Paribu'nun ön satış anını videoya çekmek için sizlere tecrübe olması bakımından videomu başlattım ve şu anda sayfayı yeniliyorum. Sitede biraz sıkıntılar vardı. Şu anda bende bir sıkıntı görünmüyor ama başka arkadaşlar siteye girişte sıkıntı çekiyorlar. Yoğunluktan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şu anda beklemedeyiz. Daha saat 11'e 1 dakika var. Satış anını sizlere video tecrübe bakımından videoya çekeceğim arkadaşlar. Videoyu şu anda durduruyorum. Satış anında tekrardan devam ettireceğim. Ayrıca videomuza geçmeden önce videomuzu beğenir, kanalımıza abone olur, yorumlarınızla bizi desteklerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Videomuzda söylemiş olduğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Paribu saat 9'u 47 geçe bir tweet attı ve Fenerbahçe Token basın toplantısı saat 11'de Fenerbahçe TV'de canlı yayınlanacak ve ön satış başlangıcı ise toplantı sırasında duyurulacak. Basın toplantısında duyurulacaktır yazıyor. Biz de şu anda beklemedeyiz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Ve ön satışımızı bekliyoruz. Şu anda daha hala açılmadı. Şu an beklemedeyiz arkadaşlar.
Token neden olacak?
Arkadaşlar şu anda ön satışla ilgili basın toplantısı yapılıyor Fenerbahçe TV'de. Ayrıca diğer telefondan da onu izliyorum ve toplantıdan sonra, yani toplantı esnasında belirlenecekmiş ön satış.
Bütün bunların detayına, kilitli farkları, nasıl tokenlara sahip olabileceğinizi, ne yapmanız gerektiğini gelecek.
Bu yüzden şu anda beklemedeyiz.
Ondan sonra başlıyor mu?
Sonra açılacak diye umuyoruz.
Şimdi toplantıda arkadaşlar ön satışın açılımı gerçekleştirilecek. Arka seste de duyduğunuz budur.
Sistem için söylüyorum.
İnşallah alımı sağlayabiliriz.
Çünkü sistemin kapasitesi belli bir kapasiteye göre kurgulanmış. Bakalım Fenerbahçe'nin kapasitesini kaldırabilecek mi bu sistem? Hazır mıyız?
Yine bazı arkadaşlar da siteye giriş sağlamıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
New York borsasında böyle bir
Site hata veriyor. Bunun sesini biraz kısalım.
çana vurdular. Biz de çanımızı vuralım.
Biraz açabilirsin. Şöyle sayfayı sürekli yeniliyorum ki açılır açılmaz hemen göreyim.
Hazır mıyız?
Duyduğunuz gibi toplantıda açılış gerçekleştirilecek. Ön satışın başlaması. Yeniliyoruz.
Daha güzel geldi.
Şu an yayında açılım gerçekleşti. Evet. Gördüğünüz gibi hemen buraya
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İmzalarımızı atalım.
300 tanesi kaç para ediyor 30 lirada? 200'müş, pardon. 200, 100, 100 tanesi kaç lira ediyor?
Güzel bayrak, Türk bayrağı, Fenerbahçe bayrağı.
280, 70, 65 talep ediyorum.
Evet, sporda çok imza atılıyor.
Gördüğünüz gibi, sesini kısar mısın?
Transferler, gelenler, gidenler ama bence bu
Talebi onayladım arkadaşlar. Satışı tamamlandı. Maalesef ki gerçekleştirilemedi. Elimizi çabuk tutamadık arkadaşlar. İnşallah sizler alabilmişsinizdir arkadaşlar. Ben bir seçenek birden de alım gerçekleştirmeye çalışacağım. Şuradan seçenek birden bir şöyle 65 tane tekrar bir talep ete tıklayayım. Siz de görün. Gördüğünüz gibi böyle talep etme ekranı geliyor. Bunu hesaplamamışım ben. Hesaplamadığım için orada biraz zaman kaybım oldu. O zaten saniyesiyle bitti ya. Bu çok seçenek 2'de aşırı derecede düşük olduğu için. Hemen seçenek 1'den deneyelim arkadaşlar. Seçenek 1'den ne kadar alabiliyoruz? 200 tane alsak bir talep et diyelim bakalım. Bakiye yetersiz diyor. 150 desek bakiye yetersiz, 100 desek, 105 desek, 110 desek yetersiz, 115, 120, tam bakiyeyi tamamlamaya çalışıyorum. 133 tane talebe onayla diyorum. Buradan diğer seçenekten alım yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada da yine site galiba dondu. Alım gerçekleştiremiyoruz. Bir yenileyeceğim siteyi. Yok, gelmedi. Siteyi bir yenileyelim.
Pardon, 100 diyelim. 100 değil. 75 miydi bu? 65'ti. Tekrar bir deneyelim. Değişik bir hata verdi. Ben de anlamadım bu olayı. Şu anda sitede yoğunluktan kaynaklı arkadaşlar bayağı bir sıkıntılar var. Ama en azından videonun amacı gerçekleşti. Şu anda ben size ön satışın nasıl olduğunu gösterdim. Şuradaki tikleri bu şekilde işaretliyoruz ve talep et diyoruz. Ondan sonra talebimiz gerçekleştiriliyor. Ama site bayağı bir yoğun olduğu için ne yaptığınızı, işlemde ne yaptığınızı tam olarak şey yapamıyor, yani tepkisini veremiyor. Tekrar bir yenileyim. Şuradan yine yazayım. Tikleri talep onayla diyelim. Gördüğünüz gibi bu satışa yetişemediğimizi söylüyor. Yok, şu anda alım sağlamadık. Diğer seçenekte de hata veriyor. Hatta tekrar bir deneyim. Talep etmeye tıklıyorum. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Ben denemek için seçenek 1'den de almaya çalıştım. Fakat çıkmadı. Şu an çıktı ama seçenek 1 kilitli olduğu için alımı yapmayacağım ben. Şöyle gördüğünüz gibi buradan yapıp talebi onayla dediğiniz zaman direktmen ön satışınızı alabilirsiniz. Seçenek 2'den alım yapacaktım. Çok az miktarda satış olduğu için anında bitti. Siz de videoda görmüşsünüzdür. Bir de ben fiyat ayarlamasını yaparken orada 1-2 saniye kaçırdım. 1-2 saniyeden dolayı alım yapamadık. Hayırlı olsun, hayırlısı olsun. İnşallah sizler alabilmişsinizdir. Sizler alabildiyseniz ben almış gibi mutlu olurum arkadaşlar. Eğer alabilen arkadaşlar varsa bunları yorumlarda belirtmekten çekinmesinler arkadaşlar. Sorun yaşayan arkadaşlar da aynı şekilde sorunlarını dile getirebilirler. Bu sorunların düzeltilmesi için bu yorumlar önemli. En azından belki görürler, ses olur. Güzel bir ön satış olduğuna inanıyorum. Alabilen herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Bol bol kazançlı günler diliyorum.